Aa!
Ne oluyor?
Lan?
Ne oluyor lan?
Nazlı niye report
Nazlı mı öldü?
<laughs> Oğlum görmedim, yemin ederim. Görmedim.
Niye biz gelince mi gördün
Vallahi yemin ederim ya.
Cinsiyetçilik çok had safhada yani.
Seni diye mi cevap veriliyor Yasin?
Gir mesela odaya aynı şekil.
Abi geliyor. Abi ne yapıyorsunuz?
Seni kanka.
Ha.
Bir de Nazlı senden alalım.
Selam, ne yapıyorsunuz?
Selam. İyi senden.
Senden ne haber? Selam beyler.
As.
As.
Enes kanka.
Lan bu kim lan? Lan Dolby nasıl geldi?
Lan dayı nereye gittin lan?
Lan nasıl geldi?
Oha.
Gel lan buraya.
Oğlum bırakın lan.
Kes kes kes.
Oğlum bırakın. Kesme kesme.
Nasıl geldin?
Bana
Bir yaklaş, yaklaş, yaklaş bakayım.
Hayır keseceksiniz.
F atmaya deneyeceğim. 5 kişiye kaybettim Serendiya'yı. Yazık.
Kendi kendimize konuşuyoruz.
<laughs>
Oğlum benim...
Kim aldı?
Aga. Aga be. Canı azaldığında grebine sarılacak. Sen de orada dikkatli olmalısın. Çünkü kazanmaya en yakın olduğun an aslında kaybetmeye de en yakın olduğun andır. Orada oturup dojlayacaksın. Bam bam bam. Böyle vuracaksın suratına.
Oğlum modlar nerede?
5 olduk.
Arşada mob yok kanka. Niye yok?
Kanka Elvia'dasın.
Evet, tamam.
Ya İlki kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim ya. İlki ne mal çocuk amına koyayım ya.
Allah.
Kayboldu.
Aa burada. Bak Yerde sürünüyor bak burada.
hani?
Kunku sen varsın diye. Aha. Oğlum bu ne? İşlerimle boğacağım kendimi.
Ya oğlum bu çocuk ruh hastası mı lan? Gel lan buraya amına koyayım.
İşte ben bu yüzden sevmiyorum burayı. Yanımdakiler patır patır drop alıyor, ben alamıyorum.
Abi.
Aha.
Ne?
Drop aldım.
Hadi be.
Ha.
Gel lan, ağlaman lazımmış demek.
Yanıyor mu?
Oraya girsene.
Yanmıyor.
Hiç yanmaz abi zaten.
Abi yayın açayım abi. İnanmıyor musun?
Hayır hayır hayır.
Ulan bizi.
Aykut! Aa! Kanka biz buradan çıkamayacağız ki amına koyayım.
Peki buradan köy atınca nereye gidiyoruz?
Kanka ya.
Hayır sakın atma.
Oğlum <laughs> Aykut öldü kanka.
Sen güneş, ben Şey Matrey. Yasin ismini unuttum amına koyayım. Yasin. Yasin.
Peki sen aşkta nasılsın?
Ananın amı gibiyim.
Kanka Kadim Taş Odası'na ışınlanma. <laughs> Sen ışınlandın değil mi?
Of of of. Basıldık hayır.
Günaydın.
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 Ne basıldık? Ne yapıyordunuz?
Bada bing bada bong.
Bana bak.
<laughs> Güveneyim mi sana?
Ben masum.
Bunu sandım lan. Hayır.
Nasıl ölmüyor amına koyayım?
Hayır. Ya
Yok yok, sen yaparsan daha hızlı biliyorsun.
Nazlı kurtar beni.
Zıplıyor zıplıyor. Space zıplamıyor mu bunda? Space zıplıyor.
Oy. Oy.
Üstünden zıplayacak bir şey yok.
Java'nın son sürümünü indirdin mi Ege? Ananı sikeyim.
Kanka atsana Korkma.
Nazlı.
Vella vella o, vella vella o.
La dur öyle yapma, dur bir. Amını sikeyim sala.
Vay nasıl oldu lan o iş?
Oy!
3, 2, 1.
Bam bam bir ram bam onu açsana.
Nazlı. Bir şey bana vuruyor, bir şey bana vuruyor. Git lan. Git lan, benim de flash'ım var.
Oraya
Bana yaz sen.
Erman nereden
Benim kara yıldızım vardı.
Ananı sikeyim.
Ben de mi çaldı bir de ananı sikeyim de küfür ediyor bana kanka, anlamıyorum ki ben amına. Hayır çaldın bari küfür etme amına koyayım.
Biliyor musun lan?
Bak şimdi bak.
Kaç para?
Ya mal ya.
Ulan bir adıma yazsaydın not yapmıştım Enes.
Enes kendi main tarafından götten sikiliyor.
Ne lan? O ne oldu?
Az canını kimse yok mu ya flash atayım üstlerine. Eldongar maskara nerede lan? Pırsız kurtlar. Adam seni bu kadar sevmiyor işte Enes. Anla artık.
Sonra yemek yemeye gideceğim.
Versenize kanka, hızlıca yok olalım buradan.
Kanka kazanırız ki bu oyunu. Net kazanırız.
Ya Fiora trollüyor baksana Allah aşkına.
Sen kazanırsın.
Bu oyunu net kazanırız.
Oynayacaksınız falan diyorum. Bassana şu evet. Bir anda göt olsun kankam. Dur.
Harbiden bas.
Bastım kanka bastım.
Oynayacaksınız falan diyor. Dur.
Bastım ben de Koray basmayacak bak. Koray basmayacak. Bastı.
Orospu çocuğu. Oynayacaksınız. Al oyna kanka amına koyayım. Gel benim kilo oynuyoruz. Söylenmedi hiç. Ya ne yapıyorsun orospu çocuğu nasıl? Kanka Yumi'nin girdiği adama ben damage atamıyorum ya. Öyle bir sıkıntı var bu oyunda. Ne yapacağız onu? Orospu çocuğu canı olmuş kanka.
Bak Yumi yok. Şimdi Yumi yoktu, kestik, gördün mü? Bu kadar basit.
Oy.
Ya bana vurma bak. Vallahi öldürürüm seni he.
Ananı satayım ya. Q'su bana sekti.
Sen buraya mı giremiyorsunuz? Selamünaleyküm.
Oğlum ya.
Oğlum bak vallahi bana skill mikil atma ya. Delirtiyor ya.
Kahraman atlayış.
Berat ulti atacak.
Attım kanka.
Helal. Helal.
Oy bizim E-Girl fena.
Çek şunu. Oh.
Oy.
Herifi ampute etti, ampute etti.
Bırak lan. Oh.
Evet. Hayır.
Abi bu karı nasıl oynuyorlar ya?
Hayır. Vurdu kafama amına koyayım.
Oo.
Büyük oyuncu ya. Büyük resmi görüyor saniyesinde. Orospu çocuğu Zed gidip onu tek mi aldın? Senin ananı sikeyim Icardi.
Her yerde zarar kanka bizim.
Oha! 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 Büyük üstad.
Ah.
Oha! Amına koyayım gördüm.
<laughs> Aynen işte buydu. Güzel. 6 kere 6 36.
Dedemin bıyığı yolda kaldı. Çöpçü aldı götürdü, dedem bıyıksız kaldı.
Bro.
Hayır, hayır, hayır. Yemin ederim atmaya gelmişti.
Evet.
Bu oyun chat takılıyorum.
Boyun geçet oldu adam. Bana koşuyor Allah korusun.
Oğlum yemeği kim pişirecek? Temizliği kim yapacak?
Ben yaparım.
Nazlı.
Roman.
Hayda.
Aa piç.
Bu kadar küfreden bir kız olamaz ya.
Aa piç.
Oha piçmiş diyor. Piç ne demek?
Aa piç.
Seko hoş geldin bu konunun üstüne.
Çalışıyorum. Evet.
Eyvallah kral. Bana sarkula getirsene.
Helal olsun abi. Ne diyeyim? Şunu kafana devireyim mi?
Ha? Neyi deviriyorsun? O öyle devrilmez yalnız.